Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Zombi modunu deneyeceğiz. Halil King'in yapmış olduğu zombi modunu deneyimleyeceğiz hep beraber. Modun yapımcısına gitmek için açıklamada link var arkadaşlar. Oradan gidebilirsiniz modu yapan kişiye. Bizden de ses aldı ve moda o şekilde bizim sesimizi de eklemiş oldu. Güzel de oldu. İlk bölümünü zaten şey yapabilirsiniz. Hatta şöyle yapalım. Ben ilk bölümü oynadım ama hemen henüz yapım aşamasında olduğu için ilk bölüme tekrar gelemiyorum. Kendisine de yazdım şu an ama görmedi. Büyük ihtimal uyuyordur. Yoğun bir çalışması var çünkü arkadaşın. İlk bölümü kanalından izleyelim. Oyunun başlangıcı direkt bu şekilde oluyor. Oyunun başlangıcı bu şekilde. Devamını normal bir şekilde oynayacağız. Bunu göstermemin sebebi ben oyuna girdiğimde direkt ikinci görevden başlıyor. Galiba bunu ayarlayacak sonradan. Şu an deneme yaptığı için arkadaş o yüzden şey olmuyor.
Bu ne lan böyle? Beyler, arkamızdalar. Ben sürerim. Hadi atlayın arabaya.
Gökmen teşekkür ediyorum kardeşim.
Nasıl dışarıya çıkabilecek kadar cüret edebildin?
Yani dışarıya ekipmansız çıkmak için deli falan olman gerekiyor.
Sanırım akıl kaybı yaşıyorum.
Seni yemediklerine şükretmelisin.
Neyse, ben Sefa, diğeri Halil.
Tamam Sefa, nereye gidiyoruz?
Little Haiti bölgesinde terk edilmiş çöplük alan var.
Biraz acele etmemiz gerekecek beyler.
Eyvallah Şevket, teşekkür ederim. Gökmen'cim gene hemen çok güzel olmuş sen. Sağ ol Yusuf, sağ ol.
Biraz hava alacağım. Bekleyin.
Aleykümselam Diablo.
Ömer, ne yaptığını sanıyorsun?
Sefa, adamın deli olduğunu söylemiştin ya. Ben de katılıyorum kardeşim.
Allah seni kahretmesin, böyle şarkı koyulur mu buraya? Ya Allah'ım ya, evet. Modun yapımcısı Halil arkadaşlar. Kodları yazan galiba Sefa diye bir arkadaşımız. Burayı anlamadım. Türkçe dublaj bize ait. Şimdi <laughs>
Tamam, bakalım bu yerle ilgili bana ne tür bir yarrak kaldı.
terbiyesizlik yapmışım. Evet, oyun yanlış yerlere girmeyelim. Evet. Oyunun başlangıcı böyle. Şimdi biz bunun devamını oynayacağız. 2 bölüm falan yapmıştı galiba arkadaş. 2 bölümü oynayacağız. İkinci bölümünden başlayacağız daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Oyun gözüküyor değil mi arkadaşlar şu an? Oyuncu modelimizi böyle yapalım ya. Evet.
Buranın dekorasyonuna el atsak iyi olurdu.
Beyler, plan nedir?
Bankanın yakınlarında motorcu çetesi silahlarla dolu paketleri topluyor. Biraz üstümüze dert alacağız ama hayatta kalmak kadar kendimizi savunmak da önemli. Sefa, arabayı hazırla.
Evet, Recep Taş'tan biraz terbiyesiz. Recep Taş'tan. Aa bir dakika, bunu niye görüntüle...
Silahlarınızı kontrol edin hanımlar. Bu ziyaret arkadaş canlısı olmayacak.
Evet, bu ziyaret arkadaş canlısı olmayacak. Oğlum bunun niye... Ha, gerçi araba içerisinde oynamıyorsun değil mi? Bizimki gibi değil mi Seyit? Yeni bir modla hoppala ve de cuppala. Bu sefer Ömer Duman'ın uğraştığı işlere bakın. Zombi evreni.
Hey, bu adam da kim?
Silahları konuşturma zamanı.
Lan bu ne?
Ne yaptığını sanıyorsun?
Benim gözünü yaptım sanıyorum. O Halil niye arabada bekliyor lan? Geberip gidecek. Adrenalini park edelim. Katana mı?
Böyle mi park ediyorduk? Ha. Kutular nerede? Ya bir dakika, bunun niye koşması yok? Sol shift yap abi. Ha, koşamıyorum. Lan bırak, bırakma, bırak. Oğlum bırakma. Ha, koşunca bırakıyor. Bu bir. Yok o değilmiş. Bu iki. Oğlum. Bırakma dedim. Ananı avradını. E ne oldu şimdi? Arabalar atladı, kargo patladı. Aa, buralara sesi eklememiş. Bu arada ikinci görev halledemeden bitti. Nasıl oluyor iş? Yapamadık lan abi görevi. Buraların sesini atmıştık bir de. Niye koymamış? Aa. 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 Yardım edin. Allah. Zombili bey, zombili bey, zombili zombili bey. Ha, zombi şeyci de orada ya, eczacı. Ha, ilaç da alacak ya, çok iyi. Ne oluyor lan?
Lan öleceksin lan Sefa. Sefa mıydın? Halil miydi? Tamam mı? Aa, burada gerizekalı bir tane daha. Ha. Ne oldu şimdi? Arabaya biniyoruz. Karanlığa bak. Reis ne? <laughs> GTA 3 Türkçe dublajı biz yapmadık ya. Ne açıklaması yapacağım göreceksin kral. Haydi bakalım bomba. Bombadan patladı, arabadan atladı. Ne oldu şimdi, bitti mi oyun? Dondu mu lan? Donmuş harbi. Zaten büyük ihtimal bundan sonra da yoktu diye biliyorum. Ha, oyunda şey sıkıntısı vardı, doğru. Reis bu direkt Türkçe dublajlı bir şekilde yapılıyor. Yapan kişi Halil. Şu an daha 3 bölümünü tamamlamış. 3. bölümde bir sıkıntı yaşıyordu galiba. En son öyle hatırlıyorum. Bizim seslerle beraber güzel bir mod yapmış. Devamında getireceğini söyledi. Ama getirir mi getirmez mi bilmem.
Onu bitirdik değil mi? Başka replik.